Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Bugün sizlerle bir rakamını tanıyacağız ve bir rakamın nasıl doğru yazılır onu konuşacağız. Bundan önce size öncelikle bir resim göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz resimde bir asker var. Hmm, acaba asker bize birle ilgili nasıl yardımcı olabilir? Öncelikle ülkemizi koruyan, bizim güvende olmamızı sağlayan tüm askerlerimize kocaman sevgilerimizi gönderiyoruz. Peki, şimdi düşünelim bakalım. Askerler nasıl selam verir çocuklar? Dik dur, selam ver. Dik dur, selam ver. Dik dur, selam ver. İşte biz de sizlerle bir rakamını böyle yazacağız. Şimdi bunu bir de kağıtta göstereyim. Evet. Dik dur. Selam ver. Dik dur. Selam ver. Dik dur. Selam ver. İşte böyle. Haydi şimdi siz de deneyin. Evde bulunan eşyalarımızdan bana bir şeklini yapmanızı istiyorum. Evimizin parkesine tahta kalemiyle bir yazarak üzerinden de yürüyebiliriz. Haydi bakalım, sizden istediklerimi yapma vakti. Fotoğraflarınızı ve videolarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.